İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyuları. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün akar bir gün dinmez mi? Harcadığım bir ömür sana yetmez mi? İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyuları. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün akar bir gün dinmez mi? Harcadığım bir ömür sana yetmez mi?